Şimdi Iğdır'a döneceğiz. Erhan Hacıkasımoğlu, gazeteci Sayın Kasımoğlu telefon hattımızda. Erhan Bey merhaba.
Merhabalar. Merhabalar.
Efendim son durum ne? Sizden bir son durumu öğrenelim. Sizin gözlemleriniz, aldığınız notlar ne?
Şehit sayısı 14'e, 13'tü de şehit sayımız 13'tü. Şu an 14'e çıktı diye söyleniyor.
14'e.
Iğdır Devlet Hastanesi'ne daha şehitler getirilemedi. Aralık Devlet Hastanesi'ndeler. Yoldaki mayın temizlemelerinin tamamen bitmesini bekliyorlar güvenli bir şekilde getirmek için. Şu an İçişleri Bakanımızın da Iğdır'a helikopterle geldiği söyleniyor. Şu an olay yerine gidiyoruz zaten biz de. Tam olarak olay yerine intikal etmedik. 5 dakika içinde orada olacağız. Son durumu daha detaylarıyla öğreneceğiz.
Anladım. Peki bu bombanın, bu tuzağın daha önceden yola yerleştirilmiş olacağı söyleniyor. PKK'nın bölgedeki yapılanması, kuvveti ne düzeyde, bölgedeki varlığı konusunda bir şey söyleyebilir misiniz?
PKK bölgede zaten uzun süreden beridir burada yerleşiyor. Yani hepimizin bildiği gibi bu barış süreci dediler. Barış süreci içerisinde PKK bölgede de güçlü bir şekilde yani güçlendi. Hem Ermenistan hem İran'ın yani aramızda Iğdır kalmış. Yani 20 kilometrelik bir sınır. Bir tarafımızda Ermenistan, bir tarafımızda da İran var. Yani PKK'nın kampları da burada hemen yanı başımızda zaten. Baktığımız zaman Ermenistan'dan görebiliyoruz PKK'nın kamplarını. İran'a baktığımız zaman sınırın ötesinde PKK'nın kamplarını görebiliyoruz. Bu Dilucu bölgesi saldırının gerçekleştiği bölgede bir 20 kilometrelik mesafe. Her iki devlete de 20 kilometresi olan bir mesafe. Yani PKK elini kolunu sallaya sallaya burada sayesinde bayağı güçlendi yani. Halk içinden desteği Iğdır'da yaşayan Kürtlerden ya da PKK şeylerinden dolayı fazla almıyor. Fakat dışarıdan, Doğu Bayezid'den olsun, diğer taraflardan olsun bayağı güçlü bir destek aldılar. Bunlar zaten geçtiğimiz aylarda basına da yansıdı. PKK Ağrı Dağı'nda 1000 kişilik bir PKK burada gösteri yapıyor. Elini kolunu sallaya sallaya. Devlet o zaman hiçbirine müdahale etmedi. Şimdi hepsi bu 1000 kişilik grup bölgede istediği gibi eylemi yapabiliyorlar yani.
Operasyonun sürdüğü bilgisi var. Siz de mayın temizleme çalışmalarının sürdüğünü söylediniz.
Evet, çünkü şehit cenazelerini Iğdır şehir merkezine getirecekler. Şu an ilçede, Aralık ilçesinde yolun tamamıyla güvenli ve kontrollü olması için uğraşıyorlar. Bu mayın temizleme işini çok ciddi manada, çünkü şehitler geleceği için bayağı uzun bir kalabalık konvoy ve polis ve asker eşliğinde gelecek.
Evet.
Bir daha olası bir mayın daha patlatırlar diye yol tamamıyla kontrol altına alınıncaya kadar mayınları arayacaklar yani yol boyunca.
Peki. Siz de yoldasınız. Çok teşekkür ediyorum. Katılıp katkıda bulundunuz.
Evet, ben teşekkür ederim.
Gözlemlerinizi paylaştınız. Evet, gazeteci Erhan Hacıkasımoğlu Iğdır'daki son durumu özetledi. Şehit sayısının 14'e çıktığı yönünde bir duyum aldığını söyledi. Tabii teyit ettirebildiğimiz ya da net bir bilgi yok. Bir yanlış anlaşılma da olsun istemeyiz. İnşallah da yükselmez şehit sayısı. Yaralı polislerimize sıhhat, sağlık dileriz. Ancak açıklanan son rakam 13 şeklinde. Onun da altını çizelim, belirtelim. Aralık Devlet Hastanesi'ne cenazelerin getirileceğini belirtti. İçişleri Bakanı'nın da helikopterle Iğdır'a doğru yolda olduğunu, geldiğini hatta duyduklarını söyledi. Kendisi de olay yerine intikal ediyor. Erhan Hacıkasımoğlu ile Iğdır'dan bağlandık. Bu bilgileri kendisinden aldık. Bir kez daha teşekkür ediyoruz.